Gözlüklerim nerede Perihan? Bulamıyorum.
Günaydın abi. Hayrola, hangi gözlüklerin?
Yakın gözlüklerim Perihan, yakın.
Ay abi kafam döndü. Bir otur buluruz sonra.
Bulmam lazım Perihan, bulmam. Geç kaldım zaten.
Nereye geç kaldın abi? Nereye gidiyorsun?
Şirkete.
Şirkete mi? Hani bırakmıştın sen işi gücü?
Kenan gittiğine göre yine başlayacağız anlaşılan.
Abi yalnız gitme. Bak hastalığın var. Bırak Engin de gelsin seninle.
İstemez. O önce kendi işine baksın. Yine gitmemiş dün şirkete.
Gitmemiş mi? Ama ben biliyorum dün şirkete gitmek için çıktı.
Yeter Perihan, yeter. Bırak artık şu çocuğun arkasını toplamayı. Herkes kafasına göre hareket ediyor. Kime güveniyorlar bilmiyorum.
Ah Engin, ah.
Ya telefonunu aç ya yanına geleyim. Beni yokluğunla cezalandırma. Hiçbir suçum yok benim. Sen de biliyorsun. Hayata kendini affettirmeden sakın beni arama.
Ne biçim bir üslup bu böyle? Ben senin annenim. Böyle mi açılıyor benim telefonlarım artık?
Arkamdan iş çeviren bir anne.
Bak çok kızıyorum artık Engin. Yeter. Böyle giderse beni de kaybedeceksin.
Bu zamana kadar babasız büyümüşüm, tamam mı? Bu saatten sonra anasız yaşamak koymaz bana.
Ne saçmalıyorsun sen? Bir kız yüzünden anneni mi sileceksin?
Gerekirse silerim anne, tamam mı? Bak Nalan'a, o nasıl sildi babasını? Demek ki oluyormuş.
Ya sen beni delirtecek misin? Dün de gitmemişsin şirkete. Amcan çok sinirli ona göre.
Ya anne!
Bak, bak beni dinle Engin. Şimdi doğru şirkete gidiyorsun. Amcan da orada ve bütün gün yanından ayrılmıyorsun. Tamam mı? Engin, kime diyor? Bir de suratıma kapıyor telefonları ya. Çıldıracağım ya.
Bana bak Cemile, bu yemekleri Nalan'a götürdüğümü kimse bilmeyecek. Beni soran olursa mahallede dersin. Bir şey dersin işte.
Tamam tamam Besime, sen hiç merak etme. Ama bu Azmi Bey niye kızını eziyet edip duru ki? Biz de böyle saklı gizli işler yapmazdık.
İşte neyse neyse.
Oo maşallah. Bu kadar yemeği kimin için yaptınız? Hayır, evde o kadar kimse de kalmadı artık. Bu bizim için fazla değil mi?
Şey biz...
Biz kendimiz için yaptık Perihan Hanım. Bir mahsuru yoksa.
İnşallah öyledir Besime. Başka bir niyetin varsa bilemiyorum.
Başka bir niyetim yok.
Siz bir şey mi istediydiniz? Ben gayfe yapıyorum mı?
İstemez canım. Siz işinize bakın.
Abicim sakin ol. Bak zaten hastasın.
Kenan yokken her şey birbirine girmiş. Oğlum bugün de ortada yok. Şirkete emanet edeceğim adam bu mu Perihan?
Haklısın abi. Ee, o da şirkete geliyordu zaten. Ee, ay yolda başına bir şey mi geldi acaba? Ee, tamam. Tamam ben şimdi arıyorum onu, tamam. Bu çocuk beni öldürecek. Alo? Ah, iyiyim, iyiyim. Ee, bugün Engin'i gördün mü diye soracaktım. Öyle mi? Peki. Annenlere çok selam söyle. Ah, merhaba Ömürcüğüm. Ben Perihan teyzen. Ee, Engin yanında mı acaba? Öyle mi? Ee, ararsa bana telefon etmesini söyler misin? Tamam canım, çok öptüm. Ay. Ay bana kimleri aratıyorsun ya? Aç hayat şunu ya. Aç hayat şunu. Of Engin, of! Allah seni kahretmesin ya! Of!